Hocam, e, Yılın Sporcusu ödüllerinin altmış altıncısı e, bu sene düzenleniyor. Biraz tabii tatsız pandemiden dolayı ama siz neler söylemek istersiniz?
Tabii önce pandemiden bahsetmek lazım. Bu şu anda da maskeyi çıkarmak zorunda kaldım konuşmak için. Ee, hem maskeye hem mesafeye hem hijyene dikkat edin diyorlar ve doğru da söylüyorlar. Maalesef giderek artıyor. Önce sağlık, e, tabii her zaman iş, iş, ev, her şey konuşuluyordu. Ama şu anda sağlık ön planda. İnşallah e, bu kötü günler geçer. Daha güzel günler gelir. E, pandeminin çok etkisi var bizim üzerimizde. Olağanüstü bir durum var. Uzun süredir yapılmak istenen ama bugüne nasip olan bu töreni yine mesafeye dikkat ederek yapmaya çalışılıyor. Ben başta Yıldırım Demirören olmak üzere e, Spor Müdürü Tayfun Bayındır'ı, bütün e, milliyet çalışanlarını tebrik ediyorum. E, okuyuculara teşekkür ediyorum. Çünkü Milliyet altmış altı yıldır bu e, töreni yapıyor, ödül törenini yapıyor. Bu kolay bir şey değil. Sürdürülebilir olmak ve bunu en üst seviyede devam ettirmek kolaydı. İlk defa sayısı az olacak. O da e, Milliyet ailesinden ve spor camiasından kaynaklanmıyor. Olağanüstü bir durum olduğu için. Tekrar hem teşekkürlerimi hem saygılarımı sunuyorum.